Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatu selam ve Peygamber Efendimiz'e, ehli beytine ve bütün ashabına olsun. Ey Rabbim, sen ebedi, ezelti, hay kerim, hanan, menansın. Bu gelen yeni bir yıldır. Ya Rabbim, kovulmuş şeytanın şerrinden bu yıl muhafaza olmayı istiyorum ve içimde bana kötülüğü emreden nefsimden, mücadelemden senden yardım diliyorum. Beni sana yakınlaştıracak meşguliyetleri bana nasip et. Ey celal ve ikram sahibi Rabbim, rahmetinle, ey merhametlerin celal ve ikram sahibi Rabbim, rahmetinle, ey merhametlerin en merhametlisi Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, onun aline, ashabına ve bütün ehli beytine selam olsun. Allah'ım, bu sene içerisinde işlediğim ve beni sakındırdığım şeylerden sakınmadığım, razı olmadığın ve hoşlanmadığın şeyler işledimse beni affeyle. Bana yüklediğin vazifelerden dolayı beni affettin ve beni tövbeye çağırdın. Çeşitli günahlar yaptırdıktan sonra tevbemi kabul buyurdun. Allah'ım, sana istiğfar ederim, senden bağışlanmamı isterim. Beni bağışla, razı olduğun amellerden işledimse bana vaat ettiğin sevabı benden kabul et. Umudumu senden kesme, kerim olan Allah'ım. Selamün aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Aşure günümüz, Aşure ayımız, Muharrem ayımız mübarek olsun inşallah. Ben bugün dualarımız kabul olur inşallah. Arkadaşlar, ben bugün aşure pişirmeye niyet ettim. Rabbim kabul etsin aşuremizi, niyetlerimizi. İnşallah bereketi içinde olsun. Evlerimizde, sofralarımızda hayırlı bereketler nasip etsin Rabbim. Cümlemizi, tüm İslam alemine inşallah. Arkadaşlar, amin, amin, amin. Ben şimdi buğdayımı, 1 kilo buğdayı böyle büyük tencereme sabah erken kalktım ve suyun içinde ısladım. 3 su yıkadım. Şimdi bu 4. suyla beklettim. Suda beklettim ve şimdi ateşe koydum ocağa. Pişireceğim ve dünden nohut. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle nohut ve fasulye de ısladım. Fasulyeyi dün akşamdan ıslattım. İyice gazı çıksın istedim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hay Allah'ım yarabbim.
Arı, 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 arı.
Arkadaşlar korkulacak hiçbir şey yok. İlknur arıdan çok korkuyor. Tövbe estağfurullah. İlknur şurada bir şey konuşuyordum. Konsantremi bozdun.
Ay özür dilerim annem var önüme çıktı.
Tamam bağırma. Konsantremi bozdun ya.
Çok özür dilerim annem var.
Tamam. Tamam. Evet, aşuremi şöyle kapatayım. Bu şimdi kaynasın. Evet, şöyle sıcak suyu açayım. Gözüküyor mu arkadaşlar? Şöyle kayısılarım var. Şöyle Türkiye'den getirmiştik kuru üzüm. Onları ben buzluğa atmıştım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle sıcak suyla ıslayacağım. İlk önce ıslatacağım. Hem yıkamış olurum hem kabarmış olur. Bu rahmetli annemin tarifi. Allah rahmet eylesin. Nurlar içinde yatsın inşallah tüm ölmüşlerimiz, ölülerimiz. Annemden nasıl gördüysem öyle yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Yani böyle elimde olan malzemelerle yapacağım. Sizinle de paylaşacağım. Allah'ım kabul etsin. İnşallah. Buyurun gelin beraber yiyelim diyeceğim ama <laughs> biraz zor arkadaşlar. Çünkü mesafe var aramızda. Ama gönüller bir olsun. Geçen sene aşure yapamamıştım. Nasip olmamıştı, hastaydım. Aha, bir tanesi tüm gitti. Ama bu sene yapayım dedim aşuremi. Şöyle minik minik doğrayayım. Badem falan var, onları da ıslayacağım. Suya koyayım, kabuklarını bir çıkarsın. Evet arkadaşlar, şu şey kara kuru üzüm, onu seçtim. Bunu doğradım, kuru üzümünü. Bir paket daha açtım, az geldi kuru üzüm. Şöyle bunu hazırladım. Şurada azıcık, çok az bademim vardı. Yani şöyle kabuklu. Şunlar kabuğunu şurada dinlensin. Şurada badem var. Bunlar içinin çerezleri olacak. Şöyle cevizim var. Cevizi de içine atmak istiyorum. Acaba bunu ıslasam dışının kabuğu çıkar mı hiç bilmiyorum. Böyle attığım zaman arkadaşlar, bir sene atmıştım böyle bu şekilde ve aşureyi karartmıştı şu dış kabuğu. Acaba bunu şimdi ıslasam kabuğu çıkar mı hiç bilmiyorum. Ya da bir tane şunun içine atayım, ben bir deneyeceğim.
Değil mi İlknur? En mantıklısı olur. Birazcık da beyaz fıstık, fındık işte arkadaşlar, ayıklanmış fındık var. Şimdi bu burada dinlensin. Aşure de yavaş yavaş kaynamaya başlıyor. Hafif köpükleniyor. Bunun köpüğünü ben sonra alacağım tabii ki. Onları kaşıkla alacağım hep. Evet. Bir bakayım. Güzelce kaynadı sanırsam. Ya evet, kaynadı. Ben şimdi buna şeker atayım. Öncelikle su dökeyim. Kaynar suyum var. Şöyle azıcık şekerim vardı. Bismillah. Benim elim değil, Fatma anamızın elleri olsun inşallah. Yiyenlere afiyet, şifa olsun. Rabbim kabul etsin. Rabbim bol bereket nasip etsin. Evet. Nohutu falan da kaynadı. Ben daha demin baktım. Fasulyesi de güzel kaynadı. Şimdi birazcık şekeriyle kaynatayım. Şöyle. Sonra tadına bakarım yine. Bademler nasıl oldu hiç bilmiyorum. Şurada hala suyun içinde bekliyor. Yok ya, ceviz soyulmuyor. Evet bakın badem hemen soyuluyor ama ceviz yok. Cevizi sanırsam üzerine süs olarak koyacağım. Bilemedim. Bunları da 3 su yıkadım arkadaşlar. İçindeki çürüğünü, çarığını temizledim. Burada tekrar bekletiyorum. Şu tarafta da yine içine koyacağım çerezler. Bu da böyle. Hadi bakalım. Evet, şimdi ben buna kuru üzümlerini koyacağım. Kuru üzüm ve kayısı. Bismillahirrahmanirrahim. Ay sıçramasın. Tamamdır.
Arkadaşlar net gözüküyor mu? Ben hiçbir şey göremiyorum. İnşallah size gözüküyordur. Evet, kuru üzüm tam geldi. İyi ki de öbür paketi de koymuşum. Ben hemen fıstıklarını da atayım. Fıstık değil. Ceviz vesaire onlar da kaynasın. Ay pardon. Bademleri de temizledim. Onları da kırdım içine. Kestim yani. Evet. Bir de rahmetli annem bunun içine azıcık bir çimdik tuz atardı. Şöyle. Şimdi buna su koyalım mı? Bir dakika bir bakayım. Yine sıcak su ilave ediyorum. Bir de arkadaşlar, pişmiş aşa soğuk su eklenmez derler. Şimdi bunu yine kaynatmam lazım. Evet, bol içli oldu yine. Ama cevizleri şey yapamadım. Cevizleri üzerine süs olarak koyacağım. Dekor olarak şurada. Bunları suya koymadım çünkü kabuğunu açılmıyor sanırsam. Bunun içine attım da mı kararıyor. Tamamdır. Bu şimdi yine kaynayacak. Suyunun özleşmesi lazım. Evet, aşure pişti arkadaşlar. Dinlendirdim de. Durun ben bir kaşıkla ilk önce karıştırayım. Bismillahirrahmanirrahim. Dinlendirdim ve kıvamı kendine geldi. Şöyle bol içli oldu. Güzel oldu. Evet. Telefon kamera yere düşmüştü. Siz orayı görmediniz. Tekrar bir karıştırayım şunu. Arkadaşlar bu aşureyi ben dağıtacağım. Tabii ki çok oldu. Bilerek çok yaptım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle şimdi benim boş kavanozlarım vardı. Nasıl İlknur, güzel gözüküyor mu buradan? Hı?
Çok güzel, ellerine sağlık anne.
Kızım kameradan gözüküyor mu onu soruyorum.
So, çok güzel gözüküyor.
<laughs> Böyle sıcak sıcak kapatacağım.
Vakum.
Gözüküyor değil mi?
Gözüküyor.
Hı? Tamam.
Döküyorum.
Böyle sıcak sıcak kapatacağım. Böyle denedim arkadaşlar ben. Hiçbir şey olmuyor. Böyle soğuduktan sonra buzdolabına koyacağım. Çünkü çok yaptım aşureyi. Burada komşulara, arkadaşlara verdikten sonra kalıyor. Hafta sonu belki arkadaşlarım gelir. Onlara ikram ederim. Sizler de böyle yapın. Sizlere de fikir olsun. Bunları ben şimdi tam sıkamadım sanırsam. İbo şimdi gelir. Bunun üzerine süs olarak ceviz, tarçın şimdilik koymayacağım. Ay nereyi çekiyorum arkadaşlar ya. İlknur'a diyorum gözüküyor mu, gözükmedi sanırsam. Tamam, her neyse. Şimdi koymayacağım. Yiyince koyarız. Nasıl akıl arkadaşlar? Siz yaptınız mı böyle? Bileniniz var mı? Ben bir sene denedim böyle, cidden oluyor. Çok güzel oluyor. Hiç bozulmuyor. Zaten vakumluyor. Tabii ki kapakları sağlam olması gerekiyor. Dediğim gibi ben bunları sonra tekrar eşime kapaklarını kapattıracağım. Daha yarım tencere var. Kazan. Tencere büyük. Evet. Kavanozlarımı bir çalkaladım. Şimdi komşuma vereceğim. Şöyle kabını hazırladım. Bismillah. Şimdi bunun üzerine tabii ki ceviz. Çünkü bu hemen yenilecek. Ve simt. Tarçın. Aşurelere çok güzel yakışıyor. Evet, sıcak sıcak yenilsin. Böyle.
Bu işten geldi arkadaşlar. Şimdi diğer komşularıma hazırladım. Binada oturanlara İlknur verdi. Şimdi diğer komşulara, yani binanın dışındakilerine göndereceğim. Evet, aşureler bitti. Bitti arkadaşlar. Yerlerine ulaştırdım. Rabbim kabul etsin. Şimdi şu koca tencereyi yıkamam lazım. Şöyle bir ıslayayım. Evet. Birazcık şu ciften dökeyim. Bakalım. Tatlı olduğu için bir de böyle puding gibi tuttu. Gerçi ıslattım ya, hemen açıldı.
Rahat durulamıyorum. Ay. Ay vallahi yordu beni. Ay bir de ağırdı tencere. Oy. Tövbeler olsun. <laughs> Ay Allah'ım, kapağı nerede? Kapağını da yıkayayım. Şöyle önce bir yumuşatayım. Önce bir yumuşasın. O yumuşayasıya kadar ben şunları yıkayayım. Plastikleri. İşçilerimiz geldi. Onların iş tabakları arkadaşlar bunlar. Bunları ben böyle her gün yıkıyorum.
Arkadaşlar, mutfağımı topladım, bulaşıklarımı yıkadım ama çok yoruldum. Şöyle şunları da yaptım. Dağıtacaklarımı dağıttım. Bunlar da hafta sonu misafirlerim gelecek. Onlar için, yani kendim için de tabii ki bunların hepsi yenilmeyecek. Şimdi şöyle bir şurayı da topladım. Şimdi bir mutfağım süpürülecek. Çöplerim de toplandı, atıldı. Benim videom buraya kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Fikir amaçlı olmuştur. Videom içeriği hakkında bana yorum bırakırsanız çok sevinirim. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni bırakmayı lütfen unutmayalım. Böyle arkadaşlar. Gelecek dualar için de hepinizin dualarına amin diyorum. Tekrardan Aşure günümüz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.